Sarılayım yavrum. Allah'a emanet ol yavrum. Sevgili kızım, canım kızım. Sana bir iki sözüm olacak, nasihatım olacak. Gittiğin yuvanda eşler her zaman hanımlarından iki şeyden çok incinir. Birincisi, her zaman eşinden saygı bekler. Canım yavrum, eşine saygıda asla kusur etme. Sen saygılı olursan o da sana sevgisini gösterir. Ben annene ne kadar değer verdim, sevdiysem annenin ailesi, yani dedem, anne, anneannem, dayılarım hepsi de öyle değer verdi bize. Hepsi sevdiler. Yavrum kusur etme. Kadınlar çok güçlüdür. Kadınlar çok güçlüdür. Onlar her türlü zorluğa göğüs kererler, sabrederler. Ama iki şeye dayanamazlar. Sevgisizlik onları bitirir, ilgisizlik onları bitirir. Aman yavrum sen de ilginde, sevginde kusur etme inşallah. Yavrum, iffetin ceyizin olsun evladım. Son olarak iffetin ceyizin olsun. Abdestin makyajın olsun yavrum. Servetin imanın olsun. Allah'ım kuracağınız yuvanızı hayırlı eylesin. Rabbim yuvanızı hayırlı eylesin. Allah'ım ömür boyu sizleri mutlu mesut eylesin. Allah'ım sizi birbirinizden ayırmasın. Allah'ım sizi birbirinize öyle kenetlesin ki örnek bir aile eylesin. Her türlü şerlerden, her türlü kötülüklerden Rabbim seni de, sevgili damadımı da, eşini de, ailesini de, hepimizi de muhafaza eylesin. Rabbim ayağınıza taş, gözünüze yaş, yüreğinize telaş değdirmesin. Rabbim utandırmasın. Allah'ım mahcup etmesin. Yeni yuvanızda inşallah Kur'an'ı rehber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kılavuz eylesin inşallah. Ve unutma yavrum, namazınız evinize ön sırada olsun. Namazınızı ehemmiyet verin. Namaz varsa evde huzur olur, sofranızda bereket olur. Ve son olarak da yavrum hakkını helal et. Belki baban olarak, belki seni üzmüşümdür, belki kırmışımdır. Hakkını annen adına, kendi adıma, abin adına ve, ve kardeşlerin adına bizim hakkımız helal olsun. Sen de hakkını helal et. Bana dünyayı, bana dünyayı kucak kucakla deseler belki de kızıma sarılırım yavrum. Allah'a emanet ol yavrum.